Al sana hediye.
Bakın çok güzel ha. Jandarma trafik boyama kitabı.
Aynen. Biz bir tane şapka alalım o zaman.
Ba- baba. Baba kalem alalım. Abi bir de şapka alalım, kalemler alalım. Heh.
Davut al sana. Zaten okulun birincisi.
Ba baban trafik kurallarına uyuyor mu? Ha, uyar ha. Sen dedektifsin, trafik dedektifi.
Al.
Tamam mı? Tabii ki bir tane daha şapka alalım. Buyurun.
Komutanım var mı?
Teşekkür ederim.
Ha, bunu da verelim.
Hadi kolay gelsin.
Hadi iyi bayramlar, dikkat. Ha?
Bir dergi.
Ha, nereden geliyorsunuz? Malatya'dan. Bayram için mi buraya geldiniz? Öyle mi? İyi, dikkatli olun. Araçta aman trafik yoğun, dikkatli olun. Hadi iyi bayramlar olsun. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nereden geliyorsunuz?
İtalya'dan.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Bulduk.
Bayramı buradasınız.
Evet.
E peki. Hadi iyi bayramlar olsun.
Bayram arifesindeyiz efendim, biliyorsunuz. Lütfen biz kurallarına riayet edelim. Emniyet kemerlerimizi takalım. Şöyle birkaç görüntü alacağım müsaadenizle. Emniyet kemerinizi de takarsanız çok sevineceğim. İyi yolculuklar, teşekkür ederiz. Tabii tabii. Buyurun. Ailesi olarak Kurban Bayramımızı kutlarız. Lütfen bu süreç içerisinde araç kullanırken kesinlikle cep telefonuyla konuşmayalım. Hız kurallarına riayet edelim. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar.
Vereyim. Sana da minik kız şöyle bir dergi ve boyama kitabı vereyim. KADES uygulaması İçişleri Bakanlığı'nın geliştirmiş olduğu bir uygulama. Şiddet anında uygulamayı kullanarak en yakın kolluk kuvvetlerinizin yanınıza gelmesini sağlayabilirsiniz. Konumunuz açık olursa ve KADES uygulamasına bastığınız takdirde bulunduğunuz konuma kolluk kuvvetleri geliyor ve şiddete karşı sizi koruyor. İyi bayramlar dilerim. İnşallah.
Efendim Kurban Bayramı mübarek olsun. Lütfen bu süreç içerisinde araç kullanırken kesinlikle telefonla konuşmayalım. Emniyet kemerleriniz takılı olsun.
Buyurun çikolatamızdan buyurun. Buyurun ee, kolonyamızda. Siz beyefendi buyurun. Buyurun. Kolonyamızdan da buyurun. Buyurun siz de. Evet, bir de çocuğa alın.
Çok cana yakın bir hareket. Yani tatlı bir şey. Sevindik. İstanbul'dan geliyoruz, Bingöl'e gidiyoruz. Memleketimize gidiyoruz. Yani biz elimizden geldikçe kemerimizi çıkarmamaya çalışıyoruz. Hız sınırı aşmamaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Çünkü kendimiz için de olmasa çocuklarımız için mecbur bunu uyguluyoruz yani. Uymak zorundayız buna çocuklarımız için.
Evet, evet uyuyoruz, uyuyoruz kurallara. Ee, size de kolay gelsin. Bayramımız mübarek olsun. Kurallar bizim için zaten. Herkesin uymasını tavsiye ediyoruz kurallara. İyi çalışıyorlar, memnunuz. Sizlere kolay gelsin.
Yo, azıcık umurumdaydı aslında ama artık değil yani, emin ol.